Şimdi diğer bir konu if bloklarıyla alakalı arkadaşlar. Diyeceksiniz ki hocam nedir? Şimdi nedir? Bizim bir var diyelim, bool diyelim. Has ne diyelim? Student card. Öğrenci kartı var mı? Bool. İşte age, yaşı ne diyelim, minimum ya da ne diyeyim, yaşı büyük mü mesela ondan diyeceğiz. Age bigger than 10 diyeyim mesela. Biraz alakasız bir tanım oldu. İdare edin. Kod geliştirirken de böyle şeyler doğaçlama bir şeyler yazmaya çalıştığım için idare edin. Şimdi hocam diyeceksiniz nedir? Mesela adam şurada bakıyor. Ben güncel hayat örneğiyle geçmiş böyle maceralara katılmayın. Nedir? Birinci koşula bakıyor mesela. Şurada 5 tane koşulumuz var. Birinci koşul. İkinci koşul. Üçüncü koşul. Birbirinden bağımsız. Tamam mı? Ama mesela diyoruz ki işte genel bunların üçünü kapsayan bir koşul olsun. Genel koşul. Üçünü kapsıyor. Şurada şu ikisini kapsıyor. 2 ve 3'ü kapsıyor. Koşul. Öğrenci gelip ne yapıyor? İşte birinci koşul true ise diyor. Ve diyor genel koşul true ise diyor bunu yap diyor. Gelmiş bana buraya if demiş. İkinci koşul true ise ve genel koşul true ise bunu yap. Sonra gelmiş üçüncü koşul True ise şunu yap. Sonra genel koşul true ise bunu yap. Buradaki tutarsızlığı gördünüz mü arkadaşlar? Genel koşul üçünde de yazılmış. Ne gerek var kodu böyle tekrar tekrar yoruyorsunuz? Sen bunların hepsini kapsayan koşulu en başa bir kere al. Şöyle yazabilirsiniz mesela. Genel koşul şöyle true ise yap. İşte belki else deyip ya da mesela geri genel koşul true değilse mesela return edebilirsiniz. Şöyle. Dolayısıyla ne olmuş olacak? Aşağıdaki koşullara bakmadan programı yormadan daha en başta birinci koşulunu elemiş olacaksınız. Performans sağlıyorsunuz. Fakat siz bu genel koşulu iptal edip geriye döndürdüğünüz zaman mesela nedir? Otel rezervasyonunu yaptınız, iptal ettiniz. Peki arada aldığınız tur veya transfer bileti varsa ne olacak? Onları da iptal etmeniz lazım. Yani kodu ileri geri alırken yaptığınız business'ı mutlaka ama mutlaka kontrol edin. Hani bir yer düzeltirken 10 yer bozmayın. Hani if'i çok güzel kullanın. Aslında çok güzel ve hoş bir koddur. Fazla da böyle aşırı cömertçe kullanmayın. Suistimal etmeyin. Ben şimdi sadece burada case'leri söylüyorum. Çünkü neden? Şimdi böyle böyle yazıyorsunuz. Ben hani spagetti koda karşıyım. Onu biraz azaltmaya çalışıyorum. Eskiden biz de böyle yazıyorduk. Yani ilk başta hani öğrenebildiğimiz kadar öğrendik. Öğrenemediğimiz kadar kaldı. Daha sonra yavaş yavaş sektörde deneme, yanılma yöntemi, sağdan okuduğumuz kaynaklarla bir şekilde ilerletmeye çalışıyoruz. Şimdi ne oldu? Şu koşullar gitti mi? Gitti. Dediğim gibi business çok önemli. Return etmemeniz de gerekebilir. Burada şunu yapmanız gerekiyor. Ben şimdi ne yaptım? Hepsini kapsadım mı? Şimdi Ctrl KD diyorum arkadaşlar. Bakın ben birinci koşulumu sağladım. Bak kod okunaklığı da arttı. Sonra diyor ki 2 ve 3'ü bir tane daha burada bir case var. 2 ve 3'ü kapsıyormuş. Birinciyi kapsamıyormuş. Benim şöyle gelip hatta şöyle bir geri alayım arkadaşlar. Senaryoyu bir tık daha geri alıyorum. Yukarıda kalsın.
Normalde biz case'i eksik yazdık. 2 ve 3'te şu var. V var. Şöyle true true. Siz zaten olayı anladınız. Gördünüz mü? Bunlar ortak, bunlar ortak, bunlar ortak. Şurada da şu ikisi ortak. Demin ne yaptık? Şunları uçurduk. Ne yaptık? Şöyle bir if bloğu yazdık. Şöyle yukarıdaki return olayının muhabbetine değindik. Şimdi geldik. Kodumuzu ne yaptık? Şöyle. Genel koşula baktık. Uyuyorsa zaten aşağı geldik. Birinci koşula baktık. Ona göre hareketimizi yapacağız. Belki şöyle else deyip mesela 1'e uymuyorsa 2'ye geç, 2'ye uymuyorsa 3'e geç. Böyle böyle case'ler de yapabiliriz. Buradaki iş kuralı ve business size ait. Bakın şurada ama bir şey daha var. Bunlar da çift tekrarlanmış. O zaman ben şunu da bu ikisini kapsayacak şekilde alayım. Şurayı şöyle alayım. Çünkü bu 2 ve 3'ü kapsayan bir koşul ya. Şöyle aldım. Bakın. Şöyle kontrol K dedim. Ne oldu? Ne oldu? Genel koşulu geldi, şöyle baktı. If'inin birinci koşula baktı, yaptı, gitti. Veya dedi else'ne diyebilirsin. Ya da her türlü hepsini kontrol etmeniz gerekiyor. Ben 2 ve 3 ortak olduğu için çektim. Bu koşulu sağlıyorsa okunaklı arttı, hem kodun programı yükü azaldı. Öteki türlü ne yapıyor mesela if else? Yaptığınız zaman şöyle uzun uzun. Mesela şöyle atıyorum. Böyle V dediğiniz zaman işte dördüncü bilmem neyin koşulu sağlıyorsa vesaire. Önce geliyor şöyle bakıyor şuna. Bu koşulu sağlıyor mu? Sağlıyorsa sonra geliyor buraya bakıyor. Zaten bu koşulu sağlamadan buraya gelip bakmıyor arkadaşlar. İkinci koşula bakmıyor.
Hocam biraz önce böyle böyle şey yaptın diyor. Programın yükünü azalttın, şeyini azalttın. Evet. Kod okunaklığını arttırdım. Ama programın yükünü neredeyse hiç diyecek kadar bir case yaptık yani. Yani hatta hiç diyebiliriz. Yani baktığın zaman çalışma anında hani herhangi bir performans kaybını yok desek yeridir yani. Ama kod okunaklığı sizden sonraki gelen eleman rahat okur bunu. Deminki gibi böyle iç içe bir de yan yana and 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 dediğiniz zaman gözden kaçırma şeyiniz de var, olasılığınız da var. Lütfen bu konuya dikkat edin arkadaşlar. Hani gördüm. Hani temiz ve hoş yani. Baktığınız zaman böyle içiniz rahatlasın yani. Bu derslik diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.